Herkese merhaba. Arkadaşlar bu derste çok önemli bir single stroke varyasyon çalışacağız. Bu çalışmayı mutlaka her günkü çalışma programımız içine koymalısınız. Önce e, her klikte dörtlük olarak çalacağız. Sonra iki sekizlik, sonra üç sekizlik, sonra dört on altılık, sonra altı on altılık ve son olarak da sekiz otuz ikilik şeklinde yapacağız bunu. Bu arada arkadaşlar eğer nota değerlerini e, bilmiyorsanız kanalımda bununla ilgili özellikle temel nota bilgisiyle ilgili çok güzel bir ders videosu var. E, bunun linkini açıklamalara bırakıyorum. Oradan bakarak bence önce o dersi çalışın, sonra bu derse tekrar gelin. Arkadaşlar dersimize geçmeden önce ben video analizlerime baktığımda videolarımı izleyenlerin yüzde doksana yakını kanalıma abone olmayan kullanıcılar. Sizden ricam, eğer bu videoların devamlı gelmesi istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdi dersimize geçebiliriz. Öncelikle dörtlük olarak single stroke çalacağız. Yani her kliğin üzerine gelen vuruşları yapacağız. Sağ, sol, sağ, sol şeklinde yapıyoruz. Şimdi iki sekizlik yapıyoruz. Yani her klikte iki vuruş. Bunu da sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol şeklinde yapıyoruz. Geldik üçüncü konumuza. Bunda her klikte üç sekizlik yapacağız. Yani eşit eşit vuruş. O da şöyle sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol şeklinde yapıyoruz. Dördüncü varyasyonda ise dört on altılık yapıyoruz single stroke'ları. Bunu da her klikte eşit dört vuruş, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol şeklinde yapıyoruz. Geldik bir diğer konumuza. Bunu da arkadaşlar altı on altılık şeklinde yapacağız. Her klikte altı eşit vuruş yapıyoruz. O da sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol şeklinde yapacağız. Ve geldik son varyasyona. Bu da sekiz otuz ikilik. Bunu da arkadaşlar her klikte eşit sekiz vuruş olarak yapıyoruz. Bu da sağ, sol, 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 sağ, sol şeklinde oluyor.
Evet, şimdi sıra geldi bunu gruplamaya. Bütün varyasyonları aynı anda metronomla nasıl yapmanız gerektiğini gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bunları aynen böyle her gün çalışmalısınız. Eğer bu konuları ilk defa yapıyorsanız sizlere tavsiyem çok yavaş metronomlarla yapın. Çünkü özellikle altı on altılık ve sekiz otuz iki varyasyonlara geldiğinizde zorlanacaksınız. Bir de bu çalışmayı bir arada yapmanız çok önemli. Yani ayrı ayrı tabii ki önce yapacaksınız ama bunu bir arada gruplarsanız o zaman faydası göreceksiniz. Bu aynı zamanda size çok güzel bir subdivision çalışması olacak. Tüm nota değerlerini aynı gruplama üzerinde görüyorsunuz çünkü. Evet, bu dersimizde bu kadar. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.